Evet, hepinize Küçükkuyu sahilinden, limandan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şu anda yemli oltamızı attık. Üçlü iğne, 100 gram iğne kullandık. Ve kullanmış olduğumuz yem de bu. Bunu güzelce yem şişi ile beraber, yem ipi ile beraber sardık. 100 gram kurşun kullandım. 3 tane yem bağlı ağzında. Fakat ne hikmetse bakın yaklaşık 10 dakikadan beri bekliyorum. Hiçbir tık yok. Maalesef ve maalesef hiç olta yerinden kıpırdamıyor. Neden böyle? Eskiden burada çok balık alınan videolar izledim. Tam da zamanında geldik ama ne bileyim, şansımıza hiç kıpırtı yok. Demin burada su üstü sahte yem atan arkadaş vardı. Hemen şu açıkta görmüş olduğunuz gibi bir tane tekne var. Burada demin bakın şurada bir tane daha tekne var. Bu balık olmasa burada herhalde bu teknelerde gelmezdi. Ama bizim şey <laughs> olta yerinden kıpırdamıyor. Az önce burada kayıkla beraber, bir tane motorlu kayıkla beraber uzun olta yapmıştı arkadaş. O da bir şey bulamadı. Yaklaşık bir yarım saat bu iskele boyunca böyle liman mı artık, iskele mi diyelim, böyle dalga kıran mı diyelim. Bunun boylu boyunca böyle gezdi durdu. O da bir şey bulamadı, en sonunda çıkıp gitti. Bir bakalım. Acaba kullandığımız yemden dolayı mı? Acaba buranın balıkları karidesi mi seviyor? Ne seviyor bilmiyorum ki. İlginç. Yani hiç mi kaya balığı bile vurmuyor ya? Olacak iş değil. Bari bir kaya balığı vururdu ya. Hiç. Şansımız yok, şansımız yok. Dünkü çıktığım avdan iki tane ufak balık yakaladık. Onları da Gomiz'e verdik. Kefal türümsü bir şeydi ufak. Bakın böylece duruyor. Hiç kıpırtı yok. Ulan bir şöyle oltanın ucu şöyle bir yamulur da bari heyecana kapılalım değil mi? Ama bana mısın demiyor. Bu adamlar da tekneden attı. Onlarda da bir kıpırtı yok. Hiç bekliyoruz. Bakalım. Devam edeceğiz. Belki bir şey vurur o zaman, aksiyon çıktığı zaman hemen açarım kamerayı. Hadi görüşürüz.